Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bitkilerde görülen hareketlerden bahsedeceğiz. Toplamda iki sayfadan oluşacak. Birinci sayfamızda tropizma hareketlerinden ve nasti hareketlerinden bahsedeceğiz. Daha sonra ikinci sayfamıza geçeceğiz. İkinci sayfamızda nasti hareketlerini tamamladıktan sonra fotoperiyodizmden bahsedeceğiz ve bu konumuzu da tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi birinci sayfamıza dönelim ve dersimize başlayalım. Tropizma hareketlerinin çeşitlerine geçmeden önce kısaca bir açıklama yapalım. Tropizma neymiş bir bakalım. Bir bitkinin çevreden gelen uyarının yönüne bağlı olarak gerçekleştirdiği hareketlere tropizma yani yönelim hareketi denmektedir. Tropizma hareketleri bitkilerin sadece büyüyen ve uzayan kısımlarında gerçekleşmektedir. Tropizma hareketleri uyarana doğru ise pozitif, zıt yönde ise negatif tropizma olarak adlandırılmaktadır. Tropizma hareketleri asimetrik büyüme sonucu gerçekleşmektedir. Fototropizmaya baktığımızda arkadaşlar, bitkilerin ışık uyarılarına karşı gösterdikleri tepkilere fototropizma denmektedir. İçinde su bulunan cam bir saksıda yetiştirilen bir bitki gövdesinin ışığa doğru yönelmesi pozitif fototropizma, köklerin ışığın tersi yönde büyümesi ise negatif fototropizmadır. Fototropizma deneylerinde yulaf ve buğday gibi otsu bitkilere ait kleoptiller kullanılmaktadır. Kleoptilin uç kısmında üretilen oksin hormonu meristem hücrelerini uyararak büyümeyi sağlamaktadır. Fototropizma olayının nedeni büyüme hormonu olan oksinin asimetrik dağılımıdır. Bu hormon ışık olmayan kısımlarda birikerek büyümeyi hızlandırır ve fototropizmaya neden olmaktadır. Fototropizma deneylerinde kleoptilin uç kısmına yerleştirilen agar ve jelatin oksini geçirirken mika ise oksini geçirmez. Bununla ilgili yapılan deneylere bakalım arkadaşlar. A deneyinde herhangi bir işlem uygulanmamış kleoptil, oksinin asimetrik dağılımı sonucu ışığa doğru yönelmektedir. Burada oksinin dağılımına bakarsak arkadaşlar, uç kısımdaki meristem hücrelerinin oksin hormonunu üretmesi sonucu oksin dağılmaya başlar. Oksin hormonu ışığı gördüğü zaman ışıktan kaçar, yani şu tarafa doğru yönelmeye başlar. Bu tarafa yönelen oksin buradaki hücrelerin uyarılmasını ve bölünmesini sağlar. Buradaki hücreler çoğalmaya başladığı zaman bitki ışığa doğru yönelme hareketi yapacaktır.
B deneyinde ise ucu ışık geçirmeyen bir örtü ile örtülmüş kleoptilde büyüme olur. Fakat yönelim olmaz. C'de ise sol yanına mika konulan bir kleoptil sola doğru yönelmektedir. Üretilen oksin hormonu aynen A'da olduğu gibi arkadaşlar yine aynı şekilde ışıktan kaçacaktır ve buradaki hücrelerin çoğalmasını sağlayacak ve ışığa doğru yönelme gerçekleşecektir. D'de ise ucu kesilerek sağa kaydırılan bir kleoptil sola doğru yine yönelecektir. Sebebi ise arkadaşlar uç kısımlarda üretilen hormon ne yapacaktır? Yine aynı şekilde ışıktan kaçacak ve aynı şekilde de yine bitkinin ışığa doğru yönelmesini sağlayacaktır. Ancak E'de ise mika oksini geçirmez arkadaşlar. Bu nedenle mika oksini geçirmediği için üst kısımda kalan oksin diğer hücrelere dağılmadığı için bu nedenle kleoptilde büyüme ya da yönelim olmaz arkadaşlar. Bununla ilgili Ö S Y M geçmiş yıllarda soru sordu arkadaşlar. Bunları bilmenizde fayda var. Devam edelim arkadaşlar. Geotropizmaya baktığımızda bitkinin yer çekimine karşı gösterdiği yönelim hareketine geotropizma diyoruz. Bitkilerin köklerinde pozitif geotropizma gerçekleşirken gövdelerinde ise negatif geotropizma görülmektedir. Çimlenmekte olan tohumlarda geotropizma ile kök toprağa doğru, gövde ise güneş ışığına doğru büyümektedir. Haptotropizmaya baktığımızda arkadaşlar bitkilerin dokunmaya karşı verdikleri tepkilere haptotropizma diyoruz. Sarmaşıkların bir desteğe temas ettiğinde sarılması pozitif haptotropizma. Üzüm ve bezelye gibi bitkilerin tendrilleriyle çevresindeki bir objeye sarılması da bu olaya bir örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Kemotropizmaya baktığımızda ise bitkinin organlarının kimyasal uyarılara karşı gösterdikleri tepkilere kemotropizma denmektedir. Bitki köklerinin gübre ve besin maddelerine doğru yönelmesi pozitif kemotropizma, tuz ve kireç gibi maddelerden uzaklaşması ise negatif kemotropizmadır. Çiçekli bitkilerde polen tüpünün dişicik borusu içinde uzayarak embriyo kesesine ulaşması pozitif kemotropizmaya ait bir diğer örnektir arkadaşlar. Devam edelim. Hidrotropizmaya baktığımızda bitki köklerinin suya doğru yönelim göstermesine hidrotropizma olarak adlandırılmaktadır. Travmatropizma ise arkadaşlar bitki organlarının yaralanma nedeniyle gösterdikleri yönelme hareketlerine travmatropizma denmektedir. Daha çok bitki köklerinde görülmektedir. Kök bir taşa çarptığında kök taşa zıt yönde büyür ve taştan uzaklaşır.
Nasti hareketlerine baktığımızda arkadaşlar, öncelikle bir açıklamamıza bakalım. Bitkilerin uyarının yönüne bağlı olmaksızın gerçekleştirdikleri hareketlere nasti hareketi denmektedir. Nasti hareketleri uyarının yönüne bağlı olmadığı için tropizmada olduğu gibi pozitif veya negatif yönde gerçekleşmez. Nasti hareketleri bitkinin turgor basıncında meydana gelen ani değişimlere göre gerçekleşmektedir. Nasti hareketlerine neden olan uyaranlar ısı, ışık ve sarsılma gibi dış çevre faktörleridir. Nasti hareketlerinin çeşitlerine bir bakalım. Sismonasti, bitkilerde dokunma ile meydana gelen turgor değişimleri sonucu ortaya çıkan hareketlere sismonasti denmektedir. Küstüm otu bitkisinin yapraklarına dokunulduğunda kapanması, böcekçil bitkilerin böceğin dokunması ile yapraklarını kapatması bu harekete örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Fotonastiye baktığımızda ise nasti ışığın etkisiyle meydana geliyorsa fotonasti olarak adlandırılır. Örnek olarak arkadaşlar, akşam sefası çiçeklerinin gündüzleri kapanıp geceleri açması, stomaların gündüzleri açılıp geceleri kapanması, sarmaşık bitkisinin çiçeklerinin gündüzleri açılıp geceleri ise kapanması fotonastiye örneklerdir. Diğer sayfamıza geçelim. Nasti hareketlerinden son olarak termonastiden bahsedelim. Bitkilerde sıcaklık değişimlerine neden olduğu nasti hareketlerine termonasti denmektedir. Termonasti daha çok bitkilerin çiçeklerinde görülen bir harekettir. Çiğdem ve lale gibi bitkilerin çiçeklerinin soğukta kapanıp sıcakta açılması bu olaya örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar fotoperiyodizme. Öncelikle fotoperiyodizm nedir? Ona bir bakalım. Bitkilerin gün uzunluğuna bağlı olarak gelişim göstermesi olayına fotoperiyodizm, gelişim gösterdikleri evreye ise fotoperiyot adı verilmektedir. Bitkiler yirmi dört saatlik gece ve gündüz döngüsünde gündüz ve gece periyodunun uzunluğuna göre gelişim gösterirler. Fotoperiyot bitkilerde büyüme, gelişme, çiçeklenme gibi fizyolojik olayları etkilemektedir. Bitkilerin fotoperiyodik yanıtlarına göre sınıflandırılması genelde çiçeklenmeye dayanır ve fotoperiyoda göre kısa gün, uzun gün ve nötr gün bitkileri olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Uzun gün ve kısa gün bitkilerinde çiçeklenmeyi kontrol eden etmen gün uzunluğu değildir arkadaşlar, gece uzunluğudur. Buna dikkat edelim.
Kritik gece uzunluğu adı verilen bu etmen kısa gün ve uzun gün bitkilerinde çiçeklenmeyi düzenleyen gece uzunluğu ya da karanlık saat sayısıdır. Kısa gün bitkilerinde gece uzunluğu kritik karanlık süresini aştığı zaman çiçeklenme olurken, uzun gün bitkilerinde ise gece uzunluğu kritik karanlık süresinden daha kısa olduğu zaman çiçeklenme gerçekleşmektedir. Kısa gün bitkilerine baktığımızda arkadaşlar, gecenin gündüzden daha uzun olduğu mevsimlerde çiçek açıp gelişirler. Bu tip bitkiler kısa gün koşullarının hakim olduğu yaz sonunda, sonbaharda ya da kışın çiçek açarlar. Kısa gün bitkilerine çilek, sütleğen, patates ve soya fasulyesi gibi bitki türlerini örnek olarak verebiliriz. Gece periyodunun arasında kısa bir ışık uygulanması bitkinin çiçek açmasını önlemektedir arkadaşlar. Uzun gün bitkilerine baktığımızda ise arkadaşlar, gündüzün geceye oranla daha uzun olduğu mevsimlerde çiçek açıp gelişirler. Bu tip bitkiler genellikle ilkbahar ve yaz aylarında çiçek açarlar. Uzun gün bitkilerine arpa, buğday, dereotu, şeker pancarı, turp, çavdar ve ıspanak gibi bitki türlerini örnek olarak verebiliriz. Gece uzunluğunun kritik karanlık süresinden daha uzun olması durumunda bitki çiçek açmaz. Gece periyodunda belirli bir süre ışık uygulaması durumunda bitki çiçek açacaktır. Nötr gün bitkilerine baktığımızda ise arkadaşlar, gün uzunluğundan etkilenmeyen bitkilerdir. Nötr gün bitkilerinde çiçeklenme fotoperiyottan etkilenmez. Çiçeklenme içsel bir denetim mekanizması ile düzenlenir. Nötr gün bitkilerine kültür bitkilerinden pamuk, tütün ve ayçiçeği gibi bitki türlerini örnek olarak verebiliriz. Peki hormonların çiçeklenmeye etkisi nedir? Bir de buna bakalım. Çiçeklenmeyi kontrol eden florigen proteini yapraklarda üretilmektedir arkadaşlar. Bu molekül hücreler arasında bulunan geçitler, yani plazmodezma diyoruz biz bu geçitlere. Bu geçitler aracılığı ile hedef bölgelere taşınmaktadır. Tek başlarına kritik karanlık süresinin on iki saatten fazla olduğu ortama bırakılan kısa gün bitkisi çiçeklenirken uzun gün bitkisi çiçeklenmez. Kısa gün koşullarının hakim olduğu bir alanda uzun gün bitkisi kısa gün bitkisine aşılanırsa her iki bitki de çiçek açmaktadır. Bu sonuçlar çiçeklenmeyi uyaran florigen proteininin aşı ile taşınarak hem kısa hem de uzun gün bitkilerinde çiçeklenmeyi uyardığını kanıtlamaktadır. Evet arkadaşlar, bitkilerde görülen hareketler konumuz burada tamamlanmış oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.